Evet sevgili seyirciler, değerli konuklar, sevgili Markus'la birlikteyiz. Sevgili hocam, neler söyleyeceksiniz sevgili hocam? Sevgili Şensel, pozisyon belli. Adam geliyor. Pijamayı çıkartıyor. Hocam ne pijaması, şortlu oynuyorlar, yapma gözünü yağını sevi. Neyle oynarsa oynasınlar arkadaş. Avrupa'nın hiçbir yerinde pijamayla top oynatmazlar. Hocam yani çok özür dilerim de dün biliyorsun bir Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Hani mekan da oynatmadı, ne diyeceksin? Sevgili Şensel, böyle bir şey yok. Adam oynuyor abi. Pırasayı alıyor. Havucun ikiz kenarıyla çarpıyor. Çıkanı lahanayla topluyor. Hocam hattımızda Fenerbahçe Spor Kulübü Büyük Başkanı sevgili Aziz Yıldırım var. İyi akşamlar Aziz Başkan. İyi akşamlar başkan. Hepinize iyi akşamlar söylüyorum. Merhaba diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Sevgili başkan, dün neler oldu? Biz ilk önce metro bindik, oradan da geçtik gidiyor. O da Fenerbahçe sahaya gidiyor. Ben diyelim onlar dedim ki böyle şey olmaz yani. Aynı şey üçlü yaptı. Şimdi Beşiktaş kalecisi üçlü. Sen Trabzon kalecisi niye alıyorsun? Ben ben dedim ya, ben biraz kutlayabilirim. Ben dedim sen şey yapıyorum. Lan ne diyorsun ya? Tek soruya altı cevap verilemez. Eşyanın tabiatına aykırı. Yani ben bazen hani ilk soruyu işaretliyorum, içeriye gidiyorum, geliyorum, arada bir soru mu soruldu diye altıncı cevapta Aziz Başkan'ı yakalıyorum. Ben işte dedim, e, baktım havalar güzel dedim, ha, çektim dedim, yürüdüm ondan sonra. Ben de bir basın toplantısında konuştuk, bizi yürüyün dedim, kamera açın diye ben kafayı koydum oturdum, kimseye bir şey söylemedim. Arada bir şeyler anlaşılıyor. Ama en şık ve en güzeli o Ömer Bilal Kutlualp'e dedi ya, Ömer Bilal Kutlualp de burada oturuyor. Baktı şöyle. Zannediyor ki güzel bir şey söyleyecek başkan. Ve şimdi Ömer Bilal Kutlualp'e çalışamayacağız. Yani. O zaman sevgili başkan, biz sana yanık bir türkü dinletelim. Adana dolaylarına. Ben çok seviyorum arkadaş. Arkadaşlar ekoyu verirse bir adet Ferdi Tayfur alacağız.